Sayın Çelik, hoş geldiniz yayınımıza.
Helin Çelik değerli konuğumuz.
Herkese merhaba, ben Helin Çelik.
Araştırma Müdürü Helin Çelik bizimle.
Uzman konuğumla Helin Çelik'ten.
Kripto para ve blockchain uzmanı Helin Çelik konuğumuz.
Araştırma Müdürü Helin Çelik bizimle.
Sayın Çelik, hoş geldiniz.
Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz artırması pek çok piyasayı olumsuz etkiledi. Bunu aktarıyoruz sizlere. Ancak bir piyasa var ki gerçekten çok sert satışlar var. Kripto paralar çok sert bir düşüş gördük. Bitcoin hafta sonu yirmi bin doların altına geriledi. Bir buçuk yılın en düşük seviyesine indi. on yedi bin dolara kadar düştü hatta. Kasım'daki altmış dokuz bin dolarlık zirveyi düşünürsek yüzde yetmişlik bir düşüş var zirveye göre. Bu ay başından bu yana yüzde elli geriledi demek oluyor bu rakamlara göre. Bir yirmi bin denemesi yeniden var, bir toparlanabilir mi acaba e, beklentileri var ama neler olacak ilerleyen günlerde bir bilene sor, e, soralım. Wolfdex Kripto Para ve Blockchain Araştırma Direktörü Helin Çelik konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Benel Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi kripto paralarda düşüşün sebebini açıklamaya çalışıyoruz. Fed diyoruz, sıkı para politikasına geçiş diyoruz ama o kadar sert bir düşüş var ki bir anda yatırımcılar da acaba bir yerden toparlar mı yoksa daha fazla mı e, düşüş devam eder e, ikilemi içerisindeler. Ne dersiniz? Yani bir panik havası mı var piyasada yoksa bir yerlerden e, duracak satışlar ve toparlayacak havası mı var?
Evet, açıkçası Fed'in faiz artırımı süreciyle başlayan bir döngüydü bu ve yüksek enflasyon verilerinin tetiklediği bir durumdu. Ee, çok yüklü miktarda çıkışlar yaşandı. Kripto para piyasası üç trilyon dolara, dolardan sekiz yüz milyar dolara kadar geri çekildi ve e, piyasanın kendi iç dinamiğine baktığımız zaman özellikle e, stable coinlerdeki sıkıntıların panik satışlarına da neden olduğu gözlemlendi. Hem ardı sıra kripto para piyasasının iç dinamiğindeki meseleler hem de küresel anlamda yüksek enflasyonun getirdikleri ve bu getirilerle mücadele etme yöntemi sıkı para politikasını da tetiklemiş oldu. Özellikle Fed'in e, para, yeni para politikası raporu yayınlandı Haziran ayına ilişkin ve yüzde ikilik enflasyon hedefinin çok üzerinde olduğu anlaşılıyor buradan. Bu noktada enflasyonu ve fiyat maliyetlerini normal düzeye çekmek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklardır. Faiz artırımı da bunlardan bir tanesi. Yine agresif bir e, para politikasıyla piyasaya yaklaşırsa riskli varlıklardan kaçış devam edebilir. Diğer taraftan kripto para piyasasının kendi iç dinamiğinde son zamanlarda Celsius bir kripto para borçlandırma platformunun e, yaşadığı problem söz konusuydu. Çekme işlemleri kapatıldı. Yüklü miktarda Ethereum ve Bitcoin satışları yapıldı. Dön- dönüp baktığımız zaman Terra Vakfı ile alakalı e, yine benzer sıkıntılı durumların yaşanması, Celsius'un da bu sıkıntılı sürecin ardından benzer aksiyonlara e, çanak tutması panik satışlarına neden, neden oldu. Hem e, piyasadan çekilen bir para söz konusu, Küresel anlamda yapılan bir mücadele var enflasyona dair ki A B D'de kırk bir yılın en yüksek seviyesine ulaşmış durumda enflasyon ve öbür taraftan yine e, stable coinlerin başlattığı ve piyasa dinamiklerini aşağı çeken bir durum söz konusuydu. Doğal olarak kripto para birimleri aşırı satışa maruz kaldı. Ufak tefek toparlanmalar meydana geliyor. Evet, Bitcoin dolar paritesi on yedi bin yedi yüzleri test ederek buradan tekrar yirmi binlerin üzerine zorlamaya başladı ancak bunlar tepki alımları olarak kalabilir. Eğer yirmi binin üzerinde kalıcı bir fiyatlama görmezsek yine geri çekilme sürecine girmiş olacağız. Ethereum dolar paritesinde de yine sekiz yüzlü seviyelere kadar e, sarkma durumu söz konusuydu. bin doların üzerinde fiyatlanıyor şu an ama hem e, Bitcoin'in yirmi binin, yirmi binin üzerindeki fiyatlaması ne kadar anlamlıysa Ethereum'un da bin seviyesinin üzerindeki fiyatlaması anlamlı olacaktır. Süreç içerisinde ufak tefek rahatlamalar yaşanacaktır. E, kripto para piyasası yatırımcısı biraz daha nefes alacaktır. Ancak genel anlamda bakacak olursak yine düşüş sürecinin bitmediğini, daha doğrusu düşüş trendindeki fiyatlamaların hakimiyetini koruduğunu söyle, hakimiyetini koruduğunu söylememiz mümkündür.
Helin Hanım, yani bu yükselişler yaşanırken tabii yükselen piyasalarda herkes fiyatların daha da artacağı beklentisiyle devam ediyor harekete. Yani altmış bin dolarların üzerini gördü Bitcoin ve burada yalnızca bol para dönemi etkisi mi vardı? Yani o motivasyonun kaynağı neydi? Daha fazla yükselecek deniyordu o zaman. yüz bin dolarlardan bahsediliyordu. Daha üstü rakamlardan bahsediliyordu. O e, motivasyonun, o yükselecek inancının nedeni neydi? Yani para bolluğu dışı, dışında bir neden var mıydı ve şu an o neden mi ortadan kalktı?
Parasal genişlemelerin çok büyük payı vardı. Özellikle pandemi zamanında dağıtılan çeklerin çok büyük bir kısmının kripto para piyasasında değerlendirildiğini biliyoruz biz. Ancak diğer taraftan kurumsallar da piyasa içerisine giriş yapmıştı. Ardından ülkelerin de rezerv para birimi olarak Bitcoin'i tercih edecek olması piyasadaki likidite miktarını yükseltti açıkçası. Yüklü kurumsal alımlar bireysel alışları da tetikledi. Burada hem e, kurumsal hem de bireysellerin yatırımları tabana yayılan bir sürecin başlamasına sebep olmuştu ve e, yatırım yapma oranında da ciddi bir artış söz konusuydu. Bu sürecin ardından Fed'in faiz artırımı ile birlikte, daha doğrusu bu döngüye girilecek olması, enflasyon e, korkusu, resesyon korkusu, stagflasyon e, gibi sürecin tetiklediği başka bir düşüş dalgası ve kripto para piyasasının iç dinamiğindeki e, sıkıntılar bütün bu süreci geride bırakmamıza sebebiyet verdi.
Kurumsal alımlara gelecek olursak yeni kurumsal alımlar bu aralar çok fazla yapılmıyor ve piyasayı belli bir noktaya taşıyabilmek için yeterli güç yok şu an itibariyle. Cüzdanlardaki çıkışlar ve son zamanların en yüksek zararda kapatılan pozisyonların zararın realize edilmesi dört nokta yirmi üç milyar dolara da ulaştı. Şimdi hem zararda pozisyonlar kapatılıyor hem kripto para borçlandırma platformlarından yapılan işlemler biraz daha piyasayı aşağıya çekiyor. E, bütün bunlar birleşince böyle bir kar topu etkisi halinde piyasanın düşmesine neden oldu. Kurumsallar yeni alımlar yapmaya başlayabilir. O zaman en azından biraz daha korku kanadındaki fiyatlamanın yerini bir, bir ılımlı tarafa doğru e, yerini bırakmasını bekleyebiliriz. Bu noktada El Salvador'un başkanı Nayib Bukele'nin yaptığı açıklamalar çok kritikti. E, belki de en düşük zararı yazdı ki bu haliyle kırk milyon dolar civarında bir zarar söz konusuydu. MicroStrategy'nin e, toplamda aldığı B T C'lerin ki yüz yirmi dokuz bin adetten daha fazla B T C var elinde MicroStrategy'nin ve aynı zamanda Nasdaq'ta listeleniyor. bir milyar dolara kadar ulaşmıştı buradaki zararı. Yeni alım yapıp yapmayacağı e, henüz gündemde yok. Ancak El Salvador düştükçe alım yapıyor ve ayı piyasasından e, en azından mega boğaya giderken toparlanma sürecini kaçırmak istemediği için elindeki rezervi arttırmaya çalışıyor. E, tabii ki pozitif getirilerin yanında negatif getiriler de oldu. Piyasa şu an düşüş halinde ancak blockchain teknolojisinin temel dinamiklerine baktığımız zaman hala popülaritesini koruduğunu biz gözlemliyoruz. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşının getirdiği meseleler, yaptırımlar ve ambargolar biraz daha e, piyasayı başka bir yere taşıyor diyebiliriz.
Evet. Helin Hanım. Evet. Çok çok teşekkürler. Wolfdex Kripto Para ve Blockchain Araştırma Direktörü Helin Çelik'le kripto para piyasalarındaki düşüşü konuştuk.